Lenehdiyennehum subulena. Bizim yolumuzda canı çıkıncaya kadar burnu kanamışçasına gayret edenler ki cihadın bir türüdür. Allah yolunda cihad etmenin bir türüdür. Yani insan olmaya çalışanlar bizim yollarımıza ulaşırlar. Dolayısıyla yolumuza demiyor. O halde her insanın Allah'a giden yolda, kendini insan etme yolunda tutacağı bir yol var, besteleyeceği bir şarkısı var. İşte buradan da o insanlık ortaya çıkacak. Tarihte başardığımız buydu. Demin bir soru sordunuz kutsal kitaplarla ilgili. Biz öyle bir maksut ortaya koymuşuz ki, insanlık ortaya koymuşuz ki Medine-i Münevvere'de talebeliğimde Kayseri'nin eşrafından çok kıymetli bir zat vardı. Çok sevdiğimiz bir insandı. Derdi ki oğlum benim çocukluğumda dediği de yani bin sekiz yüzlerin sonunun Kayseri'si. Komşularımız Ermeniydi, Yahudiydi. Annem bizi seher vaktinde kaldırırdı. Komşularımız da çocuklarını kaldırırlardı. Ermeniler ve Yahudiler. Ve derlerdi ki çocuklarına kalkın, Müslümanların itikadınca bu saatte bereket dağıtılır, bize de düşsün. Dolayısıyla e, bilgiyi dönüştürmek, hayata katmak her insan tekinin sorumluluğu. Eğer bunun bilincinde olursak, bu bireyselliği Kur'an'la ve o Kur'an'ı bize tebliğ eden Peygamberimizin olağanüstü kişiliğiyle kendi kişiliğimize katar da kendi gerçekliğimizi ortaya koyarsak, o zaman yani işte Engin'in de tarihsel ve günümüze bağlayarak anlattığı o düşünceyi yavaş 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 örgülemiş oluruz. Alimlerimizin de insanlara söyleyeceklerinin zeminini hazırlamış bulunuruz.
Hocam, hocam sözünüzü bölemedim. <laughs> Efendim ağzınızdan bal akıyor.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. <laughs> Estağfurullah.
Hani e, ama çok nefis o Kayseri örneği, çok nefis.
Evet, evet, evet.
Yani biz bazı dinamiklerimizi kaybettik.
Yo, duruyor efendim. Duruyor. Dünyada da örneği yok efendim.
Öyle mi efendim?
Tabii efendim. Yani hala öyle.
Peki ni, ni, niçin böyleyiz'e geleceğim.
Evet.
Ee, Engin Hocam siz ne buyurursunuz Mustafa İslamoğlu'nun hocamın uzatması karşısında dengeleyebilirseniz kısa keserek.
Ee, e, doğrusu ben zaten e, yani hocam konunun uzmanı olarak e, gereken değerlendirmeleri de bulundu. Benim ekleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yalnız daha önce hocama yönelttiğiniz bir soru vardı. Kur'an'la İncil
Ona gelecektim, gelelim. Buyurun. Evet.
izninizle o konuda e,
Tamam, yani araya canlı telefon bağlantısı girdi.
he, ben izninizle onlar üzerinde
Evet. Yani Kur'an karşısında İncil, Tevrat, Tevrat karşısında Kur'an çok kısa.
evet onu kısaca arz etmeye çalışayım. Özellikle e, Hristiyanlığın kutsal metni olan İncil'le e, Kur'an-ı Kerim arasındaki e, e, bir kısım temel e, farklılıklara işaret edilmesinin yararlı olacağını düşünüyorum. Biz e, Müslümanlar kendi inançları gereği diğer bütün e, peygamberleri e, e, hak ve gerçek kabul ettikleri için diğer dinlerin e, e, mensuplarına karşı da belli ölçüde bir e, e, iyi niyet beslediklerini e, görebiliyoruz. Ama Hı. burada e, belki bir takım ayrımların dikkatle yapılması bu iyi niyetin e, istemediğimiz sonuçlar doğurmasına da engel e, olabilir diye düşünüyorum. Şöyle ki e, klasik kelam metinlerine, yani İslam teolojisinin yapıldığı metinlere baktığımızda bilgi kaynağı olarak üç e, kaynaktan bahsedilir. Bir tanesi akıl, diğeri deney, tecrübe, üçüncüsü de haberi sadık, yani doğru haber. Öte taraftan e, Hristiyan Batı düşünce geleneğine baktığımızda temelde iki e, bilgi kaynağı vardır. E, akıl ve deney. Yani üçüncü e, kaynak e, bu gelenekte kendisine bir yer bulamaz. Bu da çok büyük ölçüde, yani haberi sadık dediğimiz e, bilgi kaynağı ilahi kaynakta olup e, e, Allah'ın insanlara belli hakikatleri bildirmesiyle elde edilen veya e, verili olarak e, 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 insanların sahip olduğu e, bir şeydir. Burada e, Kur'an-ı Kerim'in e, buradaki haberi sadık olarak temel özelliği sözlü, hitabi bir e, özelliğe e, veya bir e, niteliğe e, sahip olması. Daha sonra bunu e, Hazreti Peygamber insanlara, e, kendi çevresindeki e, insanlara aktarıyor ve bunlar e, kaydediliyor ve metin olarak elimizde mevcut bulunuyor. Hristiyan tecrübesine baktığımızda dolayısıyla burada lafzi bir vahiy anlayışı söz konusu veya daha e, felsefi literatürdeki ifadesiyle önermesel bir vahiy anlayışı söz konusu. Ama
İslam'da ve Kur'an'da.
ya, İslam inancında, yani lafz, e, sözlü bir şey.
Evet. Yani Hristiyanlıkta, Hristiyan inancının
Hristiyanlığa gelince böyle bir vahiy anlayışından bahsedemiyoruz. Diğerinde temel üç unsur vardı. Yani vahyin kaynağı olarak Allah, vahyin muhatabı olarak peygamber ve onun e, bildirdikleri oluşan ilahi kelamın ürünü olan işte Kur'an. Ama diğer tarafa baktığımızda bu unsurlardan bir tanesinin e, mevcut olmadığını görüyoruz. O da yani e, İsa anlayışı Hristiyanların ki e, Hazreti İsa e, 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 onların kendi tasavvurlarında bir peygamber olarak değil, Tanrı'nın insanlara bildirdiği hakikatleri e, insanlara ileten, buna aracılık eden bir e, elçi değil, E, bizatihi e, Tanrı'nın oğlu olarak tasavvur edilir. Dolayısıyla birisinde lafzi bir vahiy anlayışı varken öbüründe zati bir, bizatihi İsa'nın kendisi bir vahiydir. Onun yaşantılarının yorumlanması üzerine kurulur. Ve bu yorumlanma işi hatta kendi döneminde bile yapılmayıp birkaç asır sonra İncil yazarları olarak e, tanımlanan kişilerce yapılmıştır. E, dolayısıyla temel karakteristiği, e, daha sahihliği ve otantikliği bakımından e, karşılaştırıldığında e, bu temel ayrımın göz önünde bulundurulmasının yararlı olacağını düşünüyorum.
Bir cümleyle hocam. Efendim e, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Son dokuz dakikaya giriyoruz hocam. E, bu İncil, Kur'an, Kur'an, İncil, Tevrat e, şeyini isterseniz hocama katılmış olalım.
Tabii efendim, çok güzel anlattı.
Şimdi son önemli e, iki sorum var.
Hocam teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Dörder dakikadan e, lütfen özetleyeceksiniz. Ahmet Nedim hocam, Mehmet Aydın hocamızın e, bir çarpıcı sözü var. Bizim açımızdan. Sizce malum.
Evet.
Kur'an'ı anlamada değişim şarttır diyor.
Evet.
Şimdi e, bizim e, programımızın genel adı Bilinmeyen İslam.
Evet.
Bilinmeyen İslam. İslam'ın bilinmezliği değil, bilinmesi gerektiği. Bu Kur'an'ı anlamada değişim şarttır. Mustafa İslamoğlu hocamızla da örtüşüyor. Ne, ne buyuruyorsunuz?
Evet.
Bu?
Evet.
Evet.